Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih sekiz Aralık iki bin yirmi üç, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından hasar gören Namık Kemal İlköğretim Okulu çürük raporu alınmasının ardından yıkıldı. Fakat yerine yeni okul yapılması noktasında şu ana kadar herhangi bir çalışma yapılmadı. Geçici olarak Fevzi Paşa İlkokulu'nda eğitimlerine devam eden öğrencilerin velileri çocuklarının ders başarılarının düştüğünü ifade ederek yeni okulun bir an önce yapılmasını istedi. Sivas-Malatya Karayolu üzerinde özellikle kış aylarında sürücülerin kabusu olan yağ donduran geçidinde güvenli geçişi sağlayacak olan yağ donduran tüneli açıldı.
İlimizin zorlu geçitlerinden birisi olan Yağ Donduran mevkiinde yapımı tamamlanan Yağ Donduran Tüneli bugün itibariyle araç trafiğine açılmış durumda. Öncelikle Sivas'ımıza, bölge illerine ve tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burası özellikle kış şartlarında vatandaşlarımız için çok zorlu bir geçitti. Zaman zaman can kayıplarının da yaşandığı kazalar gerçekleşiyordu. Artık vatandaşlarımız daha güvenli, daha konforlu ve daha hızlı bir şekilde seyahat edebilecekler. Yine bu tünel sayesinde hem zamandan hem de yakıttan da tasarruf sağlanacak.
Sivas birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren firmalarda çalışan personellerin ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla bölgeye çarşı projesi kazandırılıyor. sekiz dükkandan oluşan proje içerisinde restoran, kafe, market ve kargo şubesi gibi alanlar yer alacak. Sivas Merkez Vali Aydın Güçlü İlkokulu ana sınıf öğrencileri Filistin için düzenlenen yardım kampanyasına on dört bin üç yüz otuz T L destekte bulundu.
Ligde bir türlü toparlanamayan ve zor günler geçiren E M S Yapı Sivasspor, pazartesi günü Konyaspor'a konuk olacak. Maça mutlak üç puan için çıkacak olan Yiğidolar, rakibini yenip Galatasaray maçı öncesi moral bulmak istiyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.